Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere FPS arttırma ile ilgili bir video çekeyim dedim. Öncelikle FPS arttırmadan dosya temizliğe giriyorsunuz. Bunun içinden ayarlıyorsunuz. Sen burada bire basıp templeri falan siliyor. Basit bu iş. Ayarları var. Ekran kartınıza göre buradan ayarlayabilirsiniz. Programlar var iki tane. MSI Mod Tool bir de Park Control. Buradan ekran kartınızı seçip high'da çekiyorsunuz. O şekilde Apply deyip kapatabilirsiniz. Buradan da işlemci tam verim almak için kullanılan bir program. 32 bit 64 bit olarak oraya linki olacak zaten dosyanın. Ben size ayarlarını göstereyim. Normalde yüklediğiniz olacak. Buradaki ayarlar gibi yapıyorsunuz. Normalde de size böyledir. Bunu da bir suma çekin. Active deyin. Yerden onu sonrasında ok deyin, kapatın. Arka planı kapatabilirsiniz. Arka planı çalışmasına gerek yok. Sonrasında regeditleri göstereyim. Burada regeditlerimiz var. Bunları bu şekilde evet deyip şey yapabilirsiniz. Ben ne yaptığım için gerek yok. Her bölümüne geliyorsunuz. Özellikler, gelişmiş sistem ayarları, performans, performans ayarla deyip uygula deyip tamam diyebilirsiniz. Bir de buradan bir ayar var. Hard diskinizi RAM olarak kullanmak. Özel boyut diyorsunuz. De böyledir. Yapın. Özel boyut şuraya RAM'inizin iki katı hesaplıyorsunuz. Ben size göstereyim. 4 çarpı mesela RAM'iniz 4. RAM'inizin iki katını hesaplayın. 8 misal. 4 4'ü 2 ile çarpın 8, 8192 gibi. Veyahut da RAM'iniz 2 ise 4000 olarak ayarlıyorsunuz. Ayarlarsınız hesap. Ayarla deyip tamam diyorsunuz. Sen gerekiyor. Burada bir başka ayar yok. Böyle bir ayar var. Distribution. Kullanıcı hesap denetimi ayarlarını değiştir diyorsunuz. Normalde belki size böyledir. Bunu buna çekin. Böyle FPS'inizin artmasında bayağı bir etkisi var. Sonrasında msconfig'e giriyoruz şu şekilde. Buradan zaman aşımını normalde belki sizde 30'dur. Bunu 5 ila 10 arasında yapabilirsiniz. Ben 5'te kullanıyorum. Gelişmiş seçeneklere giriyorsunuz. İşlemci en üst sayısı olarak kullanın buradan. Buradan hizmetlerden gereksiz hizmetleri kapatabilirsiniz. Kullanmadıklarınızı kapatabilirsiniz. Buradan başlatmada gereksiz çalışmasını istemediğiniz programları kapatabilirsiniz. Burada var. Açıklama kısmında ben size vereceğim. Bu şekilde bir tane deneme olarak göstereyim ben size.
Akıllı kart misal kullanılmıyor. Normalde size böyledir. Kart girdiğinizde böyledir. Bunlar özellikler deyip devre dışı deyip uygula diyorsunuz. Sonrasında tamam diyorsunuz. Ben size fazla miktarda vereceğim. 30 taneden fazla. Onları yaparsanız FPS'inize gene bir artış olacaktır. Kart ayarlarımı göstereyim. Kart ayarlarımda şu ayarlarını giriyorsunuz. Örtüşme önleme modunu geçersiz kılıyorsunuz. Örtüşme önleme örnekleri hiçbiri. Filtre standart. Örtüşme önleme yöntemi çoklu örnekleme. Morfolojik filtreleme kapalı. Yön bağımlı filtreleme modu uygulama ayarlarını geçersiz kılacak. Yön bağımlı filtreleme seviyesi var. 12x. Doku filtreleme kalitesi performans olacak. Biçim optimizasyonu da açık olacak. Buradan dikey yenileme için bekle her zaman kapalı olacak. OpenCL üçlü ara belleği de kapalı. Mozaikleşme modu AMD için iyileştirilmiş olsun. Yerlerde olacak. Buraya oyunu istediğiniz ekleyebilirsiniz oyun olarak. Baş kullandığınız, oynadığınız oyunları. Ayarı yok. Nasıl bir video hazırladığımın video isterseniz de bir 50 like gelirse onu da paylaşırım.